Evet, şu ikinci arıya bakalım. Eksilerden çıkan arılarım. yirmi gündür eksi derecelerdeydi Adana. Şunlardan korkuyordum. Üçer çerçeve, dörder çerçeve, çerçeveydi ama onlar da çok şükür sağlam. Bunlar da iyi gözüküyor. Hiç çekip de yavru üşütmek istemeyeceğim. Şu anda soğuk hava. Öyle bir video amaçlı çekiyorum. Şu kovana bakalım hemen. Stok sorunu olanlara koyu şerbet veriyorum ben. Bu arada stok sorunu vardı. Tam bir aydır gelmiyorum arılara. Bir aydır gelmediğim için kek verdim. Normalde kek vermem. Asla şurup veriyorum. İşte bir ay önce verdiğim şurubun poşetleri de burada. Çekmişler. Stok sorunu vardı bunun, hiç stoğu yoktu. Yenisini verelim hemen. Şöyle dolap poşetiyle veriyorum. İçinden de alıyorlar şu an, gözüküyor zaten. Evet. Onu da geçelim hemen. Petek çekip şu an arayı üşütmeye hiç gerek yok. Dondurup öbürüne geçeceğiz.